Merhaba, Biligoloji'ye hoş geldiniz. Bugün bilim dünyasından yine çok çarpıcı başlıklar var önümüzde. Bitkilerin kendi aralarındaki hani o gizli iletişiminden milyonlarca yıl öncesine ait ilk adımlara, sonra yaşlanma hızımızı belki de tahmin edebilecek kan testlerine, hatta kenelerin o ölümcül virüslere nasıl direndiğine kadar uzanacağız. Hazırsanız hemen başlayalım. İlk konumuz bitkiler alemi. Science dergisinde çıkan bir araştırma var. Mısırların sandığımızdan çok daha iletişimci olduğunu gösteriyor. Özellikle böyle sık ekildiklerinde komşularıyla kimyasal sinyallerle haberleşiyorlarmış, değil mi?
Kesinlikle öyle. Ama tabii bu bildiğimiz anlamda bir konuşma değil. Daha çok kimyasal bir fısıltı ağı gibi düşünmek lazım. Sıkışık büyüyen mısırlar e, havaya linaol adında bir bileşik salgılıyor.
Linaol.
Evet. Bu bileşik bitkinin kendi içindeki savunma hormonunu yani jasmonatı tetikliyor. Bu hormon da gidip topraktaki hani yararlı mikropları harekete geçiriyor ve sonuçta böceklere ve hastalıklara karşı koruyan benzoksazinoid denilen maddelerin salgılanmasını sağlıyor.
Anladım. Yani aslında bir tür erken uyarı sistemi kuruyorlar kendi aralarında. Peki bunun bitkiye bir maliyeti oluyor mu?
Oluyor evet. Şöyle bir durum var. Bu savunma mekanizması çok hızlı. Yani sadece üç gün gibi kısa bir sürede bile aktifleşebiliyor ama karşılığında bitkinin büyümesini yavaşlatıyor. Yani enerji savunmaya gidince büyümeden kısılıyor biraz. İlginç bir denge. Tarım açısından da önemli çıkarımları olabilir herhalde.
Kesinlikle. Verimlilik mi yoksa direnç mi? Bu dengeyi anlamak önemli. Peki bitkilerden şimdi oldukça farklı bir canlıya, meyve sineklerine geçelim. Yine Science dergisinden bu sefer biraz şey, tuhaf bir bulgu var. Drosophila subobscura diye bir tür var. Erkekleri kur yaparken dişiye kendi sindirim sıvısını kusarak hediye ediyormuş. Bunun genetik bir kökeni mi varmış?
Evet, bu davranış gerçekten sıra dışı. Hele ki yakın akrabası olan ve bizim daha çok bildiğimiz Drosophila melanostergaster'e düşünürsek ki o şarkı söyleyerek kur yapıyor, bu çok farklı. Araştırmacılar farkın temelinde aslında iki türde de bulunan ama farklı şekilde çalışan F R U isimli bir gen olduğunu bulmuşlar.
Furu geni.
Aynen. Özellikle bu D. subobscura türünde F R U geni beyindeki insülin üreten belirli nöronlarda e, F R U hem diye özel bir proteinin üretilmesini sağlıyor. İşte bu protein de doğrudan o kusma davranışını tetikliyor.
Yani genetik bir anahtar gibi adeta. Peki diğer türü, hani o şarkı söyleyene bu anahtarı ekleyince ne olmuş?
Çok ilginç bir sonuç çıkmış ortaya.
Deneylerde D. melanostecara'nın genetiğiyle oynayıp bu yolu aktif hale getirdiklerinde onların da aynı D. subobscura gibi kusarak kur yapmaya başladığı görülmüş.
İnanılmaz. Bu bize şunu gösteriyor. Bazen çok karmaşık görünen davranışlar evrimsel süreçte aslında ne kadar küçük genetik değişikliklerle ortaya çıkabiliyor ya da değişebiliyor. Tek bir genin farklı ifadesi türler arasında böyle büyük davranışsal farklar yaratabiliyor işte. Gerçekten şaşırtıcı. Şimdi zamanda çok daha geriye gidiyoruz, tam dört yüz on milyon yıl öncesine. Polonya'da bulunan bazı fosilleşmiş izler gündemde. Science News ve Nature gibi yayınlarda da yer buldu. Asıl çalışma Scientific Reports'ta yayınlanmış. Bu izlerin karaya çıkan ilk hayvanlardan birine ait olabileceği söyleniyor. Muhtemelen bir akciğerli balıkmış. Bu izler tam olarak neye benziyor?
Şöyle, bu izler günümüzdeki akciğerli balıkların hani o sığ sularda ya da çamurda hareket ederken bıraktığı izlere çok benziyor. Yani hem ağızlarıyla yeri ittirme izleri var, hem yüzgeçleriyle bıraktıkları izler, hem de kuyruklarıyla kendilerini ileri itme hareketinin izleri görülüyor. Eğer bu yorumlama doğruysa, omurgalıların karaya çıkış tarihini sandığımızdan belki de on milyon yıl kadar geriye çekmemiz gerekecek.
Peki bu akciğerli balık bizim doğrudan atamız mı oluyor o zaman?
Hayır, doğrudan atamız değil. Akciğerli balıklar, dört üyeli kara hayvanları dediğimiz tetrapodların, yani bizim de dahil olduğumuz grubun doğrudan atası değil, daha çok yakın akrabası, ayrı bir kolu.
Anladım. Yani karaya çıkış tek bir olay değil de farklı grupların denemeleri şeklinde olmuş olabilir mi?
Aynen öyle. Bu bulgu tam da bunu düşündürüyor. Karasal yaşama geçiş belki de evrim ağacının farklı dallarında farklı zamanlarda bağımsız olarak denenmiş bir adaptasyon olabilir.
Geçmişten bir anda geleceğe ve günümüze dönelim. Yaşlanma hızımızı, hatta nasıl yaşlanacağımızı bir kan testiyle önceden anlamak mümkün olabilir mi? The Conversation'da Madrid Özerk Üniversitesi'nden araştırmacıların kaleme aldığı bir makale var bu konuda. Sağlıklı yaşlanma derken sadece uzun yaşamayı değil, yaşam kalitesini korumayı kastediyorlar tabii.
Evet, bu önemli bir ayrım. Çalışmada altmış beş yaş üstü yaklaşık dokuz yüz kişinin kanındaki amino asit profillerine bakmışlar. Sonuçlar oldukça dikkat çekici. Alanin, izolösin, lösin, valin gibi bazı amino asitlerin kan seviyeleri eğer düşükse, bu durum daha sağlıklı yaşlanmayla, yani daha iyi fiziksel ve bilişsel fonksiyonlarla ilişkili bulunmuş.
Yani düşük seviyeler daha iyi. Peki beslenme bunun neresinde?
Beslenme kalitesi de bu ilişkide önemli bir faktör olarak çıkmış. Yani ne yediğimiz bu amino asit seviyelerini ve dolayısıyla yaşlanma şeklimizi etkiliyor olabilir.
Bu bulgular, gelecekte belki kişiye özel beslenme önerileri veya önleyici stratejiler geliştirmek için umut verici.
Peki bu testler ne zaman yaygınlaşır? Hani gidip benim yaşlanma profilim nasıl diye baktırabilecek miyiz?
Şimdilik bunun için erken doğrusu. Hem testlerin maliyeti hem de gereken teknoloji şu an için yaygın kullanıma pek uygun değil. Ama bu tür araştırmalar yaşlanma biyolojisini anlamamız açısından çok değerli.
Tabii şunu da unutmamak lazım. Sağlıklı beslenme, düzenli egzersiz, yeterli uyku, sigaradan uzak durma gibi bildiğimiz temel sağlıklı yaşam alışkanlıkları, bunlar hala sağlıklı yaşlanmanın en önemli anahtarları.
Kesinlikle. Ve son konumuz keneler. Bu küçük ama tehlikeli olabilen canlılar, insanlar için Kırım Kongo kanamalı ateşi gibi ölümcül virüsleri taşıyabiliyor ama ilginç bir şekilde kendileri bu virüslerden pek etkilenmiyor, hastalanmıyorlar. The Conversation'da bu kez Surrey Üniversitesi'nden bir araştırma var, bu ilginç direncin sırrını çözmeye çalışıyor.
Özellikle iklim değişikliğiyle kenelerin yayılım alanı genişlerken bu konuyu anlamak daha da önemli hale geliyor, değil mi?
Kesinlikle öyle. Çok kritik bir konu. Kenelerin bağışıklık sistemi bizimkinden oldukça farklı çalışıyor. Virüsle enfekte olduklarında bizim bildiğimiz klasik bağışıklık yollarını, hani Toll, I M D, J E C, C S T gibi isimleri olan yolları çok az aktive ediyorlar ya da hiç etmiyorlar.
Yani savaşmıyorlar mı virüsle?
Tam olarak savaşmak yerine durumu tolere edip yönetiyorlar diyebiliriz. Hücre içindeki temel mekanizmalarını, mesela stres tepkilerini, R N A ve protein üretim süreçlerini yeniden düzenleyerek virüsün verdiği hasarı sınırlıyorlar ve onunla bir şekilde yaşamayı başarıyorlar.
Peki bu yönetimi sağlayan özel bir mekanizma keşfedilmiş mi?
Evet, araştırmada çok ilginç bir şey bulunmuş. Normalde hücrede hatalı R N A'ları temizlemekle görevli olan U P F bir ve D H X dokuz isimli iki proteinin virüs enfeksiyonu sırasında beklenmedik bir şekilde bir savunma hattı oluşturduğu görülmüş. Yani asıl işleri bu değilken virüse karşı da görev alıyorlar. Buna kanonik olmayan bağışıklık, yani alışılmadık bağışıklık diyorlar.
Alışılmadık bağışıklık.
Aynen. Bu farklı alışılmadık mekanizmayı daha iyi anlamak hem insanlar için yeni antiviral tedavi stratejileri geliştirmemize yardımcı olabilir, hem de belki kenelerdeki bu virüs bulaş zincirini kırmak için yeni yöntemler bulmamızı sağlayabilir.
Onlarca yıl önceki ilk adımlara, yaşlanmanın ipuçlarına ve kenelerin o gizemli savunma stratejilerine kadar uzandık. Bilim gerçekten her gün yeni kapılar aralıyor, yeni sürprizler sunuyor. Acaba bizim farkında olmadığımız, doğada daha ne kadar çok iletişim biçimi, ne kadar farklı adaptasyon ve hayatta kalma stratejisi gizli? Düşündürücü. Biligolojiyi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.